Vakifli sofrasında şu anda içli köftelerimiz efendim hayata geçiyor. Yeni yeni dolduruldu. Bakın Gülay nasıl yapıyor. Size son aşamasını da gösteriyorum elinde. Gerçekten çok büyük emek var yalnız. Çok güzel ya. Bir de tadı. Yani yiyorum. Yedikçe insanın yiyesi geliyor. Yani bayıldım ben tadına. Sürekli de gelir yerim. Evet. Servetçim o hünerli elleriyle.
Olmuş olanları göstereceğim.
Bakın. Bakın burada. Efendim köftelerimiz, içli köftelerimiz hazır. Siparişler gelsin. Gelsin siparişler efendim. Bakın burada özel günleriniz için siparişleri vermeye başlayabilirsiniz. Siparişler alınır. Bunlar daha sonra Servet, fırına mı giriyordu bunlar?
Nasıl?
Fırına mı giriyor bu aşamadan sonra?
İster kızartıp, ister haşlayabilirsiniz, ister fırında da olur.
Ha. Evet. İster haşlayabilirsiniz sıcak suda, kaynar suda. Ufak bir tereyağı konuluyor değil mi haşlanırken? Ufak bir parça tereyağı.
Piştikten sonra isteğe bağlı zeytinyağı sosu ya da tereyağı sosu isteğe bağlı.
Ha. Ha. Piştikten sonra zeytinyağı sosu ya da tereyağı sosu konulabilir ya da fırına.
Haşlandıktan sonra sarımsaklı, maydanozlu, zeytinyağlı bir sos yapıyoruz.
Hı.
Sarımsağı dövüyoruz merhem gibi. İçine incelik maydanozlar doğruyoruz. Zeytinyağı kaşık köftenin içine kaşıkla döküp ısırıklıyoruz.
Evet efendim, afiyetler, bal şekerler olsun. Köftelerimiz hazırlandı. Siparişler geliyor, geliyor, geliyor. Gelsin efendim.
Selamlar.
Gelsin efendim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.